Diyor ki dime dime diyor, sana soruşturma açar yine diyor. Sen hiç korkma. Onun savcıları varsa benim senin gibi analarım var. Hiç korkma. Onun savcısı, onun savcısının adı Akın, benim anamın canı, benim anam cana yakın. O, onda var savcı Akın, benim anam cana yakın. Diyor, diyor ki dime dime diyor, sana soruşturma açar yine diyor. Sen hiç korkma. Onun savcıları varsa benim senin gibi analarım var. Hiç korkma. Onun savcısı, onun savcısının adı Akın, benim anamın canı, benim anam cana yakın. O, onda var savcı Akın, benim anam cana yakın.